Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili beşinci sınıflar, bugün sizinle birlikte doğal sayılarda çarpma işlemi konusunu işlemeye devam ediyoruz. İkinci videomuzda sizlerle birlikte problemlerini çözeceğiz, çalışmalarımızı yapacağız. Öyleyse kalemlerimizi, kitaplarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencilerim, kaldığımız yerden otuz beşinci sayfadaki D sütunundan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu videoyu ilk olarak izliyorsan öncelikle diğer videodan çarpma işlemlerinin ilk başındaki videoyu izleyebilirsin. Sonra gelip buradaki videodan çalışmaya devam edebilirsin. Evet, şimdi buradaki soruda şunu söylüyor bize. yedi yüz yirmi altı ile on beşi çarpıp sonrasında yirmi üç bin yüz altmış dokuza toplayacağız ve soru işaretini bulacağız. Hemen yapalım. yedi yüz yirmi altı ile on beşi çarpacağız. beş kere altı otuz, elde var üç. beş kere iki on, üç de elde on üç, elde var bu kez bir. yedi kere beş otuz beş, bir de elde otuz altı. Aşağıya indiğimizde bir tane yıldız koyuyoruz bir basamak kaymak için. bir ile yedi yüz yirmi altıyı çarparsak yedi yüz yirmi altı olur. Toplayalım. sıfır, dokuz, sekiz ve on oldu. Yani on bin sekiz yüz doksan olduğunu söyleyebiliriz. Buraya yazılacak sayı. Şimdi bunu on bin sekiz yüz doksanı yirmi üç bin yüz altmış dokuz sayısıyla toplamamız gerekiyor. dokuz, dokuz, altı daha on beş, elde var bir, on, elde var yine bir, dördü yazdık ve üçü de buraya yazdık. otuz dört bin elli dokuz sonucuna ulaştık. Sarı renkli kartlarda yazan sayıların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı mavi renkli karta yazılacaktır. Buna göre mavi renkli karta yazılacak olan sayı nedir? En büyük seksen bir, en küçük on beş. seksen bir ile on beşin çarpımını istiyor kısaca bizden. beş kere bir beş, sekiz kere beş kırk, bir kere seksen bir seksen bir. Topladığımızda da bin iki yüz on beş sonucuna ulaşırız ve buraya bin iki yüz on beşi yazarız. kırk sekiz ile yüz biri çarpacağız. Küçüktür üçgenden diyecek ve üçgen yerine yazılabilecek en küçük sayı istiyor. Öncelikle çarpma işlemimizi yapalım arkadaşlar. yüz bir ile kırk sekizi çarpın ya da kırk sekiz ile yüz biri çarpın. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere bir sekiz, dört kere bir dört, dört kere sıfır sıfır, dört kere bir dört. Bunları ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar.
sekiz, dört, sekiz, dört. Yani dört bin sekiz yüz kırk sekiz küçüktür üçgenden. Demek ki üçgen sayısı bundan daha büyük olacak. dört bin sekiz yüz kırk dokuz, dört bin sekiz yüz elli diye gider. Bize bunların arasındaki en küçüğünü istediği için yanıtımız dört bin sekiz yüz kırk dokuz olacak. Peki devam ediyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuzla. Dördüncü sorumuzda da tabelaya yazılacak işleme göre üçgen çarpı altmış bir işleminin sonucunu soruyor. Öyleyse öncelikle yüz yirmi dört ile yüz seksen ikiyi toplamamız gerekecek. Buradaki toplama işlemini bir yapalım. dört, iki, altı, sekiz, iki, on elde var bir, üç yüz altı. üç yüz altı ile altmış biri çarpacağız. bir kere altı altı, bir kere üç üç, bir kere üç üç, altı kere altı otuz altı elde var üç, altı kere sıfır sıfır, üçü yazdık buraya. altı kere üç on sekiz oldu. altı, altı, altı ve on sekiz bin altı yüz altmış altı işlemin sonucu olacak. Şimdi bakın her misket, her poşette yirmi beşer tane misket var ve aynı poşetten doksan beş tane var. doksan beş tane yirmi beş toplayacağız. Yani biz burada doksan beş ile yirmi beşi çarparak misket sayısını bulabiliriz. beş kere beş yirmi beş elde var iki, dokuz kere beş kırk beş kırk yedi, iki kere beş on elde var bir, dokuz kere iki on sekiz, on dokuz oldu. beş, yedi, dokuz, dört daha on üç elde var bir, iki bin üç yüz yetmiş beş sonucuna ulaşabiliriz değerli öğrencilerim. Bakın hızlı gidiyor olabilirim. Durdurup yaptığını düşünüyorum. Sonra benimle birlikte kontrol ettiğini düşünüyorum. Bu nedenle vaktini çok çalmamak adına hızlı bir şekilde işlemleri hem anlatıyorum hem de sana yapıyorum. İşlem hatası varsa eğer yorumlarda, açıklamalarda bunları görebileceksin değerli öğrencilerim. Şimdi kırk tane yirmi beş kuruş ve seksen tane elli kuruş var kumbaramda. Ve burada kumbara üzerine yazılmış. Buna göre kumbaradaki paraların toplam değeri kaç kuruştur diye sormuş bize. Yani bizden şunu istiyor. kırk ile yirmi beşi çarp, seksen ile elliyi çarp ve sonucunu topla istiyor bizden. Yapalım. Bunların kısa yollarından da yapabilirsiniz. Bakın dört ile yirmi beş çarptığımızda yüz yapar. Sonra bir tane sıfır koyun. bin kuruş yapar. sekiz ile beşi çarpın kırk olur. iki tane sıfır var toplamda. Bu da dört bin kuruş yapar. Topladığımızda da kumbaramızda beş bin kuruş olduğunu bulabiliriz. T L'ye çevirdiğimiz zaman da iki tane sıfır sildiğinizde elli T L yapar değerli öğrencilerim. Bazı sorularda bunu da sorabilir bizlere. Buna da dikkat edelim.
Evet, buraya kadar dinlediysek ne yapıyoruz? Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz değerli öğrencilerim. Beğenen ve yorum yapan öğrencilerim inşallah bütün sınavlarından yüz alır sevgili öğrencilerim. Evet, abaküse modellenen sayının çarpımını istiyor bizden. Burada iki var, burada üç var, burada dört var. İlk sayımız iki yüz otuz dört. İkinci sayımız da dört, iki, üç yani dört yüz yirmi üç olacak. Çarpalım bunları. Şöyle dört kere üç on iki, elde var bir. üç kere üç dokuz, bir de elde on. Elde var yine bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi oldu. Şöyle yediyi birazcık uzak yazdık. Onu da şöyle yazalım. Aşağıya geçtik. iki kere dört sekiz, iki kere üç altı, iki kere iki dört. Bir daha aşağıya indiğimizde dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere üç on iki, on üç, elde var yine bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. Artık toplama zamanı. iki yıldızlara basıp aşağı indi. sekizi yazdık. altı altı on iki, yedi daha on dokuz. Elde var bir. dört yedi sekiz ve dokuz da buraya yazdık. doksan sekiz bin dokuz yüz seksen iki oldu bu sayıların çarpımı. Belli bir yükseklikten bırakılan basketbol topu her seferinde yere çarptıktan sonra bir önceki yükseldiği yüksekliğin yarısı kadar yükselmektedir. Buna göre topun bırakıldığı yükseklik kaç santimetredir diye sormuş bizlere. Bakın, yarısını alıp otuz altı olduğuna göre bir öncekini bulmak için iki ile çarparız. otuz altının iki katı yetmiş iki. Çarparak yapabilirsiniz, zihinden yapabiliyorsanız devam edin. O zaman yine iki katına çarparsak buraya buluruz yüz kırk dört. Yine iki katını çarparsak buraya buluruz iki yüz seksen sekiz. E bir daha iki katını çarparsak artık bu topun yüksekliğini bulacağız. Hadi gelin onu da burada yapalım. iki yüz seksen sekize ikiyi çarpalım. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere iki on altı, bir de elde on yedi, elde var yine bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. beş yüz yetmiş altı işlemimizin sonucu oldu değerli öğrencilerim. Geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Çivili geometri tahtasına bir sıra sarılan mavi renkli ipin uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bizlere. Şimdi burada her birinin araları on iki santimetre. Kaç tane on iki olduğunu bulmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane on iki santimetre var. Biz bunu kısa yoldan çarparak bulabiliriz. iki kere beş on, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde. bir kere on beş on beş.
sıfır, sekiz ve bir, yani yüz seksen santimetre olduğunu söyleyebiliriz değerli öğrencilerim. Sizinle birlikte çarpma işlemi ile alakalı bu videomuzda sorular çözdük. Sizler yine bakın bu benim fasikülümdeki kazanım odaklı soruları da çözebilirsiniz. Yine benim soru bankamda, bakın benim görselimin hemen altında mavi kitaptan bahsediyorum. Buradan da daha detaylı, daha zorlayıcı soruları çözebilirsiniz. Ve diğer videoda tekrardan benimle birlikte çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Ödevlerinizi yaptıktan sonra diğer videoda tekrar sizinle görüşeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.